Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kad aflahal mu'minun ellezîne hum fî salâtihim khâşi'ûn وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ إِلَّا عَلَى أَزْوَاجِهِمْ أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْعَادُونَ وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ أُولَئِكَ هُمُ الْوَارِثُونَ الَّذ۪ينَ يَرِثُونَ الْفِرْدَوْسَ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflehel mu'minun. الَّذ۪ينَ هُمْ فِي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين. والحمد لله رب العالمين.
Allahümme teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Rabbena ya semi'ad dua inna mudtarrun nahnul mudtarrun. Rabbena teqabbel minna bihakkı Muhammedin ve alihi tahirin. Rabbena teqabbel minna بحجتك المظلوم صاحبنا ومولانا. ربنا تقبل منا بحجتك المظلوم إمام المهدي نفسي وأنفسنا له الفداء وجده المظلوم شهيد بكربلاء وأولاده المظلومين في كربلاء إنك بصير بالعباد يا رب العالمين. إنك قلت قل ادعوا الله فاستجب لهم. ربنا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. إذن يا ربنا تقبل منا وارحم ضعفانا إنا من الضعفاء. يا رب العالمين لا تكلنا إلى غيرك، من لنا غيرك يا أرحم الراحمين.
Ben okuduğum bu duayı kısaca tercüme edeyim. Dedik, tabi ek olarak da Rabbimiz dualarımızı kabul et. Biz şahit olduk Kur'an'ın hak olduğuna. Şahit olduk Peygamberimizin o söylediklerine. Yani şehadet verdik ki haktır, kabul ediyoruz. Bizden kabul buyur Muhammed ve Ali Muhammed hakkına. Ama bizden kabul buyururken o mazlum imamın hakkına. Çünkü o gerçekten çok mazlum. İnsanın anne babası düşünün zor durumda olur. İnsan ölür, biter yardım etmek için. Buyuruyor, zamanın imamı o zamanın ümmetin babasıdır. İmam Mehdi bizim her şeyimiz. Onun hakkına dua istiyoruz ama onun zayıf, onun mazlumiyeti hakkına istiyoruz. Mazlumun elinden tutmak sevaptır. İmam Mehdi'nin elinden normalde bizden yardıma mı ihtiyacı var? Hayır. Onun kalbi bizim için çarptığı için, bizim için. Yoksa hepsi Allah Teala onun eline koymuş zaten. O halde nasıl ki İmam Hüseyin Efendimiz'e o Kerbela'da o son anlarda bile o lanetliklerden su istiyordu. Sanki suya mı ihtiyacı vardı? Hayır, istese o suyu da çıkartırdı. Zaten çıkarmıştı daha önceden. Belki onlardan biri cevap verir, kurtulur. Hep karşı tarafını düşünüyor. Bir de biz de İmam Mehdi sevdiğimizi, onun yarenlerinden olduğumuzu düşün, istiyoruz, iddia ediyoruz. Şu an onun yüreği bizim için çarpmıyor mu? Gece gündüz bizim için dua etmiyor mu? Ediyor elbette ki. O halde duamda dedim ki, o mazlum imam için bizim sesimizi duy. Bir, ikincisi biz zayıfız. Ondan güçlendir bizi. Şu an kapına geldik. Eğer elimizden tutmazsan onu hakkına, onu üzeriz. Bu bizim adetimiz olmuş adeta. Hakkı gördüğümüz halde hala nefsimizin esiri oluyoruz. Ama Allah'ın hiçbir zaman kapatmadığı özel kapılar var. Hiçbir zaman. Bin kere de yapsan o hatayı yine de açıyor kapıyı. Öyle bir Rabbimiz var bizim. Her şey onun elinde. Rahmeti her şeyi sarmış. Ama bazı özel kapılar, bazı dakikalar, bazı saatler, bazı anlar koymuş. İmam Mehdi de onlardan biri.
En zayıflanmış, en zor durumda, en mazlum bütün Allah'ın hüccetlerinden, bütün peygamberlerinden, Peygamber Efendimiz'den, belki İmam Ali Efendimiz'den, İmam Hüseyin'den bile çok mazlum onu görüyorum, onu görüyoruz. Büyük ulemalar bunu böyle söylemişler bize. Boşa değil bu. O halde Allah Teala'dan istiyoruz. Onun yüzü suyu hürmetine elimizden tutsun, artık o mazlumu üzmeyelim. Onu üzmek artık yeter. Daha nereye kadar inat edip onun tersine gideceğiz? Kuran hakkına her ne hacetimiz varsa ihsan etsin. Aramızdan ayrılan canlara da rahmet etsin, mağfiret etsin. İmamlarımızın şefaatlerine nail etsin. Ve şu an inşallah en kısa zamanda askere gidip gelmek isteyen bu kardeşimize de Rabbim İmam Mehdi Efendimizin o e, inayetini onun üzerinde de nail etsin. Daima İmam Mehdi Efendimiz onu gözlesin, gözetlesin. Burada to- toplandınız, Kuran okuduk. İmam Mehdi Efendimiz'i Kerbela'ya dua okurken Kerbela'ya da götürdüm aslında sizi. Sonuçta İmam Hüseyin'i yad etmeyince olmuyor. Kur'an'ın yanında İmam Hüseyin Efendimiz geldiğinde Allah Teala'nın rahmeti böyle meleklerle birlikte iniyor. Biz göremiyoruz şu an. İmam Hüseyin Efendimiz hakkına, onun o mazlum evlatları Kerbela'da şehit olmuş. Düşünün ya, çocuklarını, kendi ev halkını bu yol için veriyor. Ve verirken de hiçbir zaman minnet etmiyor. Diyor ya Rabbi sana şükürler olsun. Bu kurbanlığımı da kabul et. En küçük bebeğini bile verirken diyor kurbanlığımı kabul et. Verirken de dua ediyor. Kim benim benimle senin kapına gelirse onu geri çevirme. Şu azameti görebiliyor musunuz? Böyle bir kapı açıyor İmam Hüseyin Efendimiz. Onun duası kabul olmuş. Yani o duası kabul olmuş, emin olun. Çünkü o an eli <laughs> mübareğin, o küçük bebeğin boğazından akan kanlarla doldu. Gökyüzüne attı. Dedi ya Rabbi kabul et bu kurbanlığı. Eğer o kanlar yere düşseydi tamam, kabul olmamıştı. Ama zaten Allah'ın hüccetinin duası kabul olunur, reddolunmaz. O kanlardan hiçbir damla yere düşmedi. Yukarıda kaldı. Yani diyor Hüseyin senin duanı kabul ettik. Şimdi onun kapısına geldik. Her ne hacetimiz varsa, her ne hacetimiz, sadece dünyavi bir şeyler düşünmeyin. O ebedi yurtları düşünün. Peygamberimizin yanında olmayı düşünün. İmamların yanında olmayı düşünün. Kur'an'ın şefaatine nail olup da yüce makamlara ulaşmayı düşünün. Hatta o Mahmud makamına Peygamber Efendimiz'e has bir makamdır ama onun yanında olmayı düşünün. Onları isteyelim. Yani yüksek olsun. Çünkü Hüseyin'in, Hüseyin Efendimiz'in Allah yanında özel bir makamı var. Özel bir yeri var.
Ben fazla uzatmayayım. Sonuçta onların kapısına geldik. Rabbim bizleri onların yüzü suyu hürmetine, özellikle İmam Mehdi Efendimiz hakkına dergah hazretinde kabul etsin. Dualarımızı ve yaptığımız amellerimizi dergah hazretinde kabul buyursun. Gerçi biz yaptığımız amelleri hiçbir zaman karşılık bekleyerek için değil, cennet için de değil. Sadece görevdir. Onların rahmetlerine, onların yüzlerini güldürmek için, onların rızaları için yapıyoruz. O halde onların, imamların yüzü suyu hürmetine, nasıl ki Hazreti Adem Efendimiz onların isimlerini anaraktan o yaptığı amelden geçildi. O halde bizler de onların tek tek isimlerini anaraktan inşallah Rabbimizin kapısına varacağız. Ben hızlı bir şekilde tek tek isimlerini anıyorum. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Allahümme bi Fatımete ve ebiha ve ba'liha ve beniha ve bihakk Aliyin emiril muminin ve siyyi Resul Rabbil alemin ve bihakk Hasan vel Hüseyin seyyida şebab ehlil cennet ve bihakk Ali ibn Hüseyin zeynel abidin ve bihakk Muhammed ibn Ali el-Bakir ve bihakk Cafer ibn Muhammed el-Sadiq ve bihakk Musa ibn Cafer el-Kazım ve bihakk Ali ibn Musa Rıda el-Murtada Pir Horasan ve bihakk Muhammed ibn Ali el-Cevad ve bihakk Muhammed Ali ibn Muhammed el-Naqi ve bihakk el-Hasan ibn Ali el-Zeki el-Askeri ve bihakk el-Hüccet ibn el-Hasan el-Mehdi. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve accil faracahum. Hüccetikel mezlum ya Rabbel alemin. Rabbim Muhammed ve Ali Muhammed hakkına zikrettiğimiz dualar hakkına, erenlerin, ermişlerin hakkına, hünkârların hakkına, bu yolda can verenlerin hakkına, bu yolda bu yolu bize getirenlerin hakkına, okuduğumuz Kuran hakkına dualarımızı, ibadetlerimizi dergah hazretinde kabul buyur. Her ne hacetimiz varsa onların eliyle bizlere ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, dua edenin duasını duyansın, kabul edensin. Hataları örtüp günahlardan geçensin. Ya Rabbel Alemin, biz gaflete düştük, günah işledik. Bazen ısrar ettik o günahta. Ama kendimize geldik, tövbe ettik. Tövbemizi kabul et Muhammed ve Ali Muhammed hakkına. Ya Rabbel Alemin.
Hata yaptık. Evet, kabul ediyoruz. Mazeretimiz var mı? Yok. Mazeretimiz yok. Şu an bizi istesen cehenneme atarsın. Ama rahmetin Muhammed ve Ali Muhammed zikri olunduktan sonra, Kur'an'ı zikri olunduktan sonra bizim gibi günahkarlardan da vazgeçiyorsun. O halde Ya Rabbel Alemin bir daha rahmetini indir üzerimize ve bizlerden geç Ya Rabbel Alemin. Duyansın, işitensin, görensin, hatalardan geçensin, lütfedensin, rahmet edensin, tevfik verensin. Senin her şeye gücün yeter, senin azabından kaçılmaz. O azabını bizlere indirme. Ya Rabbel Alemin, berzah aleminde de bizleri koru, kıyamette de o azabından, gazabından bizleri koru. Muhammed ve Ali Muhammed'e komşu eyle, onların şefaatlerini üzerimize nail eyle. Dünyada da onları ziyaretlerini bizlere ihsan eyle. Görülen görülmeyen yerin göğün belalarından bizleri onlar hakkına muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin. Bizler bazı dualar istiyoruz ama bazılardan gaflette kalıyoruz. Şu an yeryüzünde nice Ehlibeyt taraftarları ya nice insanlar var mustazaf, zayıflatılmış, eziliyorlar, öldürülüyorlar. Ya Rabbel Alemin, Muhammed ve Ali Muhammed hakkını onlara yardım eyle. Ya Rabbel Alemin, ulusumuzu, milletimizi, toprağımızı düşmanlara karşı koru. Ya Rabbel Alemin, bizleri bu yolunda en son nefesimizi de La ilahe illallah Muhammed Resulullah deyip Aliyen Veliyullah diyen kullarından eyle. Allah rızası için, dualarımızın kabulü için, aramızdan geçen canlarımızın da onlara da nail olması için El Fatiha ma'an salavat. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim.
Fatma anam bize neler ettiler, Kerbela çölünde susuz koydular. Abbas'ımın kollarını kestiler, gör ki ana bize neler ettiler. Abbas'ımın kollarını kestiler, gör ki anam bize neler ettiler. Yavrularım teker teker yoğdular, Ali Asgar'ı boğazından vurdular. Kanlı Kerbela'da susuz koydular, gör ki ana bize neler ettiler.
Kanlı Kerbela'da mahsur koydular. Gör ki ana bize neler ettiler. Babam çağır dedem ol Ali'ye, şahların şahı babam Ali'ye. Gelin görün benim bu perişan halimi, gör ki ana bize neler ettiler. Gelin görün benim beter halimi, gör ki ana bize neler ettiler. Çöl yazıda ekilmiş bir kara duman, dumanın içinde imam görünür. Ah, Abbas at üstünde vermiyor aman. Yezid'in askeri yaman yürünür. Hal böyle böyle var pire söyle. Pirim Mecnun olmuş ben olam Leyla. Ben olam Leyla. Pir de benim gibi yanar mı böyle? Allah eyvallah ya İmam Hüseyin.
Günler alalım ses.
Aman hey erenler mürüvvet sizden, aman hey erenler mürüvvet sizden, öksüzem garibem ihsana geldim, ihsana geldim. Bu yetim halıma merhamet eyle, ağlayı ağlayı meydana geldim. Bu yetim halıma merhamet eyle, ağlayı ağlayı meydana geldim.
Şahın bahçesinde ben garip bülbül, Şahın bahçesinde ben garip bülbül. Efkarım artmakta, halım pek müşkül, halım pek müşkül. Koparmadım asla, kokladım bir gül. Kafir oldum ise imana geldim. Koparmadım asla, kokladım bir gül. Kafir oldum ise imana geldim. Muhammed Ali'nin kullarındanım, Muhammed Ali'nin kullarındanım. Ali Aba nesli Haydar'ındanım, Haydar'ındanım. İmam Cafer Sadık mezhebindenim, derdimen tatayı dermana geldim. İmam Cafer Sadık mezhebindenim, derdimen tatayı dermana geldim. Bir bade verdiler, dolusunu içtim. Yüksekten uçarken engine düştüm. Kırkların cebinde şerbetini içtim. Bu şerbeti veren Haydar Ali değil mi? Bu şerbeti veren Haydar Veli değil mi? Erler evliyalar oldular aşık, verdiler ikrarı, oldular tanık. Mezhebim sorarsa Cafer-i Sadık, bu yolun sahibi Haydar Ali değil mi? Bu yolun sahibi Haydar Veli değil mi? Darımı sorarsan Mansur darından, kimseyi yakmasın ateş narından. Bizi ayırmasın Allah on iki imamdan, onların atası Haydar Ali değil mi? Bizi ayırmasın Allah on iki imamdan, onların atası Haydar Ali değil mi? Onların atası Haydar Veli değil mi?